Gaye Güler, Reis-i Cumhur adaylığı için neden Adnan Oktar'ı düşünmüyoruz? Süreçler üstü bir mutedil o. Kardeşim, siz illa makam derdindesiniz. Dünyada insanlar az yaşıyor ve ahirete gidip sonsuz yaşıyorlar. Kafayı taktınız dünya makamlarına. Dünyada mühim olan sevgidir, imandır.
İnşallah hocam.
Bunu elde ettikten sonra sen en iyi makam elde etmiş oluyorsun zaten.
Maşallah.
Makam, Allah katındaki makam önemlidir. Siz illa ya Cumhurbaşkanlığı birisi güzel Cumhurbaşkanlığı yapıyorsa mesele yoktur. Allah emaneti ehline tevdi edin diyor.
İnşallah hocam.
Değil mi? Mesela Sayın Cumhurbaşkanı'na bakıyoruz, bayağı güzel, yetenekli yerine getiriyor Cumhurbaşkanlığı görevi.
Evet inşallah.
Başbakan'a bakıyoruz, yetenekli başbakanlık görevine getiriyor. Niçin o göreve göz dikesin? Eğer sen daha iyi başbakanlık yapacağına inanıyorsan zaten siyasete atıl. Millet onu görür. Değil mi? Başbakan olursun yani. Ama bu Allah tarafından verilen özel yetenektir. Ama sevgi kalpte olan bir şey.